Bakalım sokağı bulabilecek miyiz? Evet, okul burada. Devam ediyoruz abi, okulu geçeceğiz. Tabii hiçbir şey kalmamış. Sola döneceğiz. Tamam. Evet, burası. Devam ediyoruz. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Şu an büyüdüğüm evdeyim. Üniversite okuduğum ev, ya ev derken çok bir ev kalmamış tabii de. Benim en belki de önemli, en güzel anılarımın olduğu yerdeyim. dört yıl yaşadığım, dört yıl yaşamanın yanında her yaz geldiğim, dedemlerin evindeyim. Çocukluğumun geçtiği, top oynadığım dedemlerin evindeyim. Burada ev kalmamış. Sadece karşıdaki İsmet abilerin binası kalmış. Onda da hafif hasar var gibi görünüyor. Ben buraya geldikten sonra tabii eski komşulardan bazılarını gördüm. Ee, yerinden dönüşüm ısrarları devam ediyor. Çünkü bu mahalleli, e, burası Kiltepe Mahallesi. Bu mahalleli bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri aynı insanlar, aynı insanların çocukları, aynı insanların torunları hep beraber yaşadılar, beraber yaşamak istiyorlar, devam ediyorlar. Ee, TOKİ çalışmaları devam ediyor. TOKİ konutları çıkıyor. Taşınanlar var, sıra bekleyenler var, inşaatın bitmesini bekleyenler var. Ee, ama mesela rezerv alan denilen e, uygulamayı değil, yerinden dönüşümü istiyorlar buradaki insanlar. Ve burada anılardan yola çıkarak birçok şey anlatabilirim size. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Malatya için konuşayım. Maraş için, Adıyaman için söyledik. Hatay için söyledik. Malatya için de söyleyeyim. Sadece binalar yıkılmamış. Çok şey kaybolmuş. Çok şey yıkılmış. Benim için de çok şey yıkılmış.